İleri biyolojik arıtma tesisi olarak tasarlanmıştır. Bu tesisin özelliğinden dolayı tesis sürekli olarak bir çalışma şeklindedir. Yani bu ileri biyolojik arıtma tesisleri sürekli akımlı bir arıtma gerçekleştirmektedir. Akışlı arıtma gerçekleştirmektedir. Bu tesislerde kesikli ya da ara verme şeklinde bir çalışma muhtemel değildir. Olası değildir. Hani haberde bahsedildiği gibi ara ara çalışmalardan yapıldığından bahsediliyor ya, böyle bir kesikli çalışmamız mümkün değildir. Tesisimiz 7/24 çalışmaktadır. Zaten mevzuat gereği tesisimiz 5000 metreküp bir günün üzerinde kapasiteli olmasından dolayı sürekli atık su arıtma izleme sistemi mevcut. Bu da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından 7/24 izlenmesi anlamına gelmektedir. Tesisin 1,5 yıldır çalışmama gibi durumu olamaz. 1,5 dakika bile çalışmasa tesisimiz idari yaptırıma biz baş başa kalıyoruz, maruz kalıyoruz. Tesisimizde ayrıca elektrik üretim ünitesi bulunmaktadır. Bu elektrik üretim ünitesinden tesisimizde 2024 yılında 962 bin kW bölü yıl, 2025 yılında 772.560 kW bölü yıl elektrik üretimi yapılmıştır. Tesis hem proses özelliği bakımından, hem atık su deşarjı bakımından, hem de üretilen elektrik üretimi bakımından kesintisiz çalıştığı, 7/24 çalıştığı gözlenmektedir. Aralıklı çalıştırılması söz konusu değildir. Bizim atık su arıtma tesisi çıkış suyu standartlarımız, kentsel atık su arıtma yönetmeliği tablo 1 ve tablo 2 değerlerine tabidir. Bizim çıkış suyu verilerimiz bu standartları sağlamaktadır. Görüntülerde yer alan kanal ne DSİ'ye ait bir kanal ne de Karaçomak'ın bir kolu şeklindedir. Bu kimin tarafından yapıldığını bilmediğimiz bir sulama kanalıdır.